Selam millet, DeDeliOyunlar'la tekrar birlikteyiz. Bu videomuzda Diep.io oynuyoruz. Kardeşlerim, bir tane başka videomuz olmuştu. Bilmiyorum onu yayınladım mı siz kardeşlerim gördünüz mü? Görmemiş de olabilirsiniz. Belki de gördünüz. Bir giriş yapmıştım onda. Şimdi sizlere daha iyi bir şeyler gösterebilmek için biraz oynadım ama nedense bu oyunda da skorlar çok yüksek. Mesela 127.000 skoru olan bir psikopat var. Gördüğünüz gibi listeye en alttan girdik. O videomuzda da listeye en alttan girmiştim ama çok daha düşük bir skorla girmiştim ya. Hiç de böyle psikopat bir skor almama gerek kalmamıştı listeye girmek için. Bunda niyeyse herkes coşmuş. Skorlar tavanlarda geziyor. Bense mutlu mesut karelerimi, üçgenlerimi yok ederek devam ediyorum. Yavrum şunları şöyle atarsan ha. Acaba doğru mu seçtim? Hiçbir fikrim yok. Yani ne yapmam gerekiyordu? Böyle ben otomatik atanlardan çok çekmiştim. Beni çok hayattan bezdirmişlerdi. O yüzden ben de öyle bir karakter yaptım ama olayım nedir tam olarak bilemiyorum. Şimdi şuna bir bombalayıp öldürürsem oh süper oldu. Vallahi diğer tiplere salça oluyorum ama galiba benden daha yüksek seviyede tipleri öldürmem lazım. Mesela kıl payı kurtulması o adamın beni gerçekten çok üzdü. Ve kurtulamadı kıl payı. Yağmur gibi attığı mermilerden o da nasibini aldı. Bu oyunda henüz ölmedim. Nazar değmesin. Ama tabii er ya da geç. Oh neler neler geliyor oradan ya. Oradan ne biçim dev gibi mermiler geliyor. Yüzlü yüzlü. Millet ne biçim karakterler, ne tombul karakterler yapmış. Bari ben şuradan şu mavileri falan çok skor veren şeyleri patlatayım da. Adam seni yerim, farkında değilsin ya. Zavallı orada masum masum üçgenlerin karelerin arasında bir şeyler yapıyordu. Herifi bombaladık resmen. Sıra neydeymiş? Reload'daymış. 7. Gayet dengeli bir karakter yaptım. Her şeyden yavaş yavaş veriyorum ona. Vallahi hiç de bilemiyorum. Belki de bu üçgenlerin, üçlü ateş etmelerin, dörtlü ateş etmelerin değişik adamların değişik özellikleri vardır. Onların değişik şeylerini arttırmak gerekiyordur. Mesela benim karakterimin atış hızı daha güçlüyken işte sniper'ın hasarını daha iyi yapsan daha iyi oluyordur gibi. Artık bunu böyle bir şey varsa siz kardeşlerim zaten söylersiniz videoda yorum olarak. Ben şimdilik Allah ne verdiyse tutturabildiğine veriyorum özellikleri. Öyle gidersen eğer şu anda benim topların hepsini yakalayacaksın. Sen de yakalayacaksın benim topların hepsini. Hadi yakala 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 yakala. Hadi be.
Bak uyana. Bak uyana beni kıstırmaya çalıştı. Ya biz o herifi nasıl kaçırdık ya? Biz o herifi nasıl kaçırdık kardeşlerim? Hak mı bu? Acemiliğime geldi resmen. Adam sanki çok büyük bir şeymiş gibi zannettim. Halbuki bayağı tırt bir karaktermiş. Bilemedim. Vallahi bilemedim. Tombul tombul büyük büyük toplar atıyor diye. Galiba adam benim dediğim gibi özellikleri eşit vermemiş. Oo. Burada çok çılgın bir şey gördüm. Çok çılgın bir karakter. Bayağı bildiğiniz kendisini dev bir şarjöre <laughs> dönüştürmüş. Altı patlar şarjörü olmuş. Ne oldu? Ne oldu yavrum benim? Güzel vuruyorsun ama çok da güzel hasar yiyorsun. Fark ettin mi? Benden de az buz hasar yemedi yani. Benden bayağı dayağını yedi gitti. Ama böyle bir karakter yapmak da gerçekten herhalde çok avantajlı olsa gerek. Herif ekrandaki bütün kareleri yok ediyor. Bize pek bir şey bırakmıyor. Oo FFF sen benimsin. Yanlış tarafa gittin. Yanlış tarafa gittin söyleyeyim ben. Onu ben patlattım mı? Galiba patlatamadım. Patlatamadım herhalde, bilemiyorum. Ama bunu patlattım onun yerine. Bunda da salça oldum. Şurada bir tane ufaklık buldum. Çok hainim ya. Gerçekten çok hainim. Movement speed'imizi de verip devam edelim. Bu arada ne yaptık? Orta sıralara gelmeyi başarmışız. Oo, bunlar ne böyle ya? Katil üçgenler mahvettiler beni. Yarısı gitti canımın. Kim gönderiyor acaba onları? Birilerinin yaptığı bir hamleler sonucu mu geliyor? Ya bu Rodos'u kim öldürecek? Allah aşkına bu Rodos'u kim öldürecek? Adam 147 bin olmuş. Nerede çok merak ediyorum. Bütün dünyayı yok ederek geziyor olsa gerek. Hadi bakayım selametle. O öyle olmaz. Ben kendimi yakalatmam sana. Bizim şurada 19 bin canımız var. 30 bin canınla gelmişsin bize. Sıkmaya çalışıyorsun. Senin bu yaptığın delikanlılığa sığmaz. Sanki benim yaptıklarım çok sığıyor. Bulduğum bütün küçükleri öldürdüm.
Sen hayırdır? Orada bulduğun miniklerin hepsine sıkıyorsun. Ha, adam böyle yaparlar işte. Adam böyle yerler. Sen 32 binlik bir tipsin. Ben seni sevmedim. Sanırsam diğer oyunlara tek benzer yanı büyük tiplerin küçük tiplerden daha yavaş gitmesi olmuş. Büyük tipler kesinlikle daha yavaş gidiyorlar. Böylece küçüklerin kaçma şansı oluyor. Gördüğünüz gibi biz de şimdi kaçtık. Hop, çok güzel bir spike atladı oyunda. Bu arada ciddi bir savaş bölgesinde falan olsaydım yağın olup gitmiştim. Rhodus 151 bin oldu. Rhodus 151 bin oldu. Yani bu Rhodus haritayı yedi bitirdi. Artık onu kimse durduramaz. Burayı da birileri temizlemiş ya. Hiç kimse hiçbir şey kalmamış. Hadi 45 oluyorum artık. Bana bir şeyler seçtir ya. Ha, bunu mu seçtirdin? Health Regen alayım bari. Bak bak bak, uyanığa bak. Madem benimle kapışmaya başladın. Ya sen nasıl bir tipsin ya? Karaktersiz insan. Yok, bu adam beni öldürür. Bu adam beni öldürür. Ben bundan kaçamam. Bak ya. Küçük bir tane tip de bana salça oluyor resmen. Orada büyük olan bana hasar verdi diye. Siz iki tombul birbirinizle kapışırken ben sana öyle bir güzellik yapacağım ki şimdi. Ben ikinize de öyle bir güzellik yapacağım ki sizin var ya. Sizi çok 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 büyük şaşırtacağım. Siz deminden beri bana artistlik yapıyordunuz öyle mi? Ha? Bana artistlik yapıyordunuz öyle mi? Bana artistlik mi yapıyordunuz oğlum? Şimdi ben size artistlik yapayım da görün. Neyse, yemedi. <laughs> Kaçıyorum onları bırakıp. Çok heyecanlı şeyler oldu ama sonuçta hala gücümüz onlara yetmiyor. Orada garip bir şey gördüm. Deniz anası gibi bir şey olmuş. 20.000. Ben niye bu kadar yavaş gidiyorum? Biri bana neden yavaş gittiğimi söylesin.
Oo. 45 Gunner'ın üstüne çıkamıyorum. Sebebi nedir acaba? Böyle kaldım. Vallahi kaldım böyle. O aşağıda bir şey var, onu yakalamak istiyorum ama. Neden böyle kaldım ben? Oo. Jordi'ye bir şey oldu. Yo, Jordi değildi, başka bir şeydi galiba. Birdenbire çok prim yaptı. Biz dördüncü olduk yani. Bizim skor birden çok prim yapan bir skora dönüştü. Bir şeyler oldu çünkü birileri öldü orada. Ben şu Halid'i bir öldürsem. Halid benim hakkım. Ona çok hasar vurdum. Bilmiyorum Halid öldü mü ama. Şu garip yıldızı ben hiç beğenmedim ya. Habire o karakterden yapıp duruyorlar. 62 tarafa birden vuruyor. Şuna yeterince vurabilirsek patlatır mıyız? Oo, burada çok garip bir şey var ya. Bu niye böyle olmuş? Acaba benim 45. level'ı geçememem bununla alakalı olabilir mi? Bunu patlattığımda geçebilir miyim? Yok, geçemedim. Vallahi da geçemedim. En fazla skor yapmış oluyorum. Şu anda ikinciliğe falan yerleştik. Killer bir yerden, ben bir yerden yardırıyoruz bunlara. Çakalın biri de gelmiş. Bu adam nasılsa bunlara vuruyor deyip bize yardırıyor.
Ben bütün özellikleri sonuna kadar arttırabileceğim zannediyordum ya. Niye onları arttıramadım acaba? Resmen burada bir yıldız savaşları gerçekleşiyor. Hadi patla artık. Patla artık Killer. Killer sana saydırayım ben. Onu bırakıp son anda sana saydırdım çakal gibi. Son anda onu bırakıp sana saydırdım. Oldu mu bilmiyorum. Ama Killer bana çok kızmış. Killer öyle kızmakla olmaz o işler. İşte böyle adamı delik deşik ederler. Dede biraz daha skor alırsam birinci olacaksın. En azından birinci olursam gönül rahatıyla bırakabilirim oyunu. Şöyle bir sıka sıka 50 bini geçmeye çalışalım. Ha gayret. Ha gayret. Oo, çok çılgın şeyler oldu orada. Dede 51.400. Dede 51.800. Dede 52.200. Adam da skor almaya devam ediyor tabii. Adam da durmuyor olduğu yerde. Ben skor alıyorum, adam skor alıyor. Birinci olabilir. Vallahi birinci olduk kardeşlerim. Şu anda birinciliğe adımızı yazdırdık. Birinciyiz artık. Ben de şöyle sana doğru bir saydırayım bakayım nasıl oluyor. Oo Jody sen insafsız çıktın ya. Vallahi insafsız çıktın sen. Bak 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 benim canımın düştüğünü gördü. Nasıl üstüme üstüme geliyor. Çakal. Zaten bu oyunda kimsenin dostu yok. Kimsenin dostu yok. Düşene hemen bir tekme atıyorlar. Canımızın azaldığını gören hemen üstümüze saldırdı. Ama şu anda ben 45. level'ın üstüne çıkabiliyorsam eğer bilmiyorum. İşte bu yüzden de çok üzülüyorum. Daha herhangi bir şey de yapamıyorum. I kill you die orada. I kill you die. Ben yine ikinciliğe düşmüşüm. Evet kardeşlerim, o zaman zirvedeyken bırakacağım. Yani bir Slither.io olmamış ama ya. Yani bir Slither.io olmamış, ben size söyleyeyim. Sonuç olarak Slither.io'da böyle ani yükselişler, inişler, birbirleriyle rekabetler vardı. Bu biraz Agario mantığında, hani büyüdükçe yavaşlıyorsunuz diye bir yaklaşım olmuş. Belki de makinalı tüfek kullanıyorum diye yavaşım, onu da bilemiyorum tabii, büyüdüğüm için değil. Evet kardeşlerim. Diep.io oyunumuzda en azından birinciliği kısa bir sürede olsa gördük. Böylece bunda da birinci olduk demeyiz. Artık tavsiye ettiğiniz başka bir iyi oyunu varsa onda görüşmek dileğiyle. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınıza destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar. Kendinize dikkat edin.